Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu petrol mavisi yazmamızın üzerine çok güzel bir modelin yapım aşamasını anlatacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak için de yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İplerim bu şekilde arkadaşlar. Burada yazmamız biraz daha açık kaldı ama kameradan dolayı normalde ipimizin rengi tam şu anda bu şekilde bir petrol mavimiz var. Kiremit rengi kullanacağım. Bir de krem iplik kullanacağım. İplerim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasına zürafa gittim. Bu şekilde kendi renginden yaptım. Bu şekilde benim için daha kolay oluyor. Her zaman ilk sırasını zürafa giderek yapıyorum ben. Şimdi hemen baştan bir düğüm atıyorum modelimizi yapmak için. İki tane boş zürafa yapacağım. Daha sonra ara modelimizden devam edeceğim. Hemen üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Tekli sinek kanadı yapacağız. Bir tane pırpır yaptım. Arkadaki ipimizi keselim. Daha sonra devam edelim. Pırpırın üzerine ipimi çıkarıp düğümlüyorum. Daha sonra alttaki zürafaya tekrar geri dönüyorum ve bu şekilde tekli sinek kanadı yapmış oldum. Şimdi hemen arasında bir tane zürafa bırakıp ikinciye aynı şekilde devam edeceğiz. Bir tane pırpır yapıyorum. Orta büyüklükte bir pırpır yapıyorum. Çok da büyük olmasın diye. Hemen üzerine ipimi düğümlüyorum ve tekrar zürafaya geri dönerek bu şekilde tekli sinek kanadını oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yine ben birkaç tane daha yapayım. Daha sonra modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, baş kısmından 5 tane ara modelimizden yaptım ve 5 zürafa bıraktım. Şimdi modelimizin alt zemininde kaya yapacağız. Kaya yapmak için de 4 tane zürafa ilerleyip tekrar geri döneceğim. Yukarıya doğru eksilteceğiz. Hemen 4'e tamamlıyorum zürafamı.
4 zürafa geri geliyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi baştaki zürafanın üzerine düğümledim. Burada eksiltme işlemi yaparak 4 sayısını 3'e düşüreceğiz. Aynı şekilde baştaki zürafaya batıyorum. 2 zürafa yapacağız. Son zürafamızı da yine yuva olarak kullanacağız. Baştaki zürafaya batarak ipimi düğümledim. Bu şekilde bir yuva yaptım. Şimdi yuvanın üzerine bir kat daha ip olsun diye tekrar baştaki zürafaya geri dönüyorum. Şimdi yuvanın içerisine bir tane düğüm atıp içerisine geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Burada 4 tane pırpır yapacağız. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Hemen 4'e tamamlayalım. Ve 4. pırpırı yaptım. Bu şekilde baştaki pırpırın içerisine batıp ipimi araya atıyorum. Burada artırma işlemi yapacağım. Baştaki ve sondaki pırpırımıza 2 defa batacağız. Baştaki pırpıra battım. Üzerine küçük bir zürafa yapacağım. Çok fazla büyük olmasın. Hemen devam ediyorum. İkinci pırpıra batıyorum ve ikinci zürafamı yapıyorum. Üçüncü pırpıra batıp yine üçüncü zürafamızı yapıyorum. Ve sondaki pırpıra batıp dördüncüyü yapıyorum. Son pırpırın içerisine yine ikinci defa batarak beşinci zürafamı yaptım. Bu şekilde. Şimdi üstteki sayımız da 5 kalabilmesi için sadece baştan artıracağım arkadaşlar. Bu sayılar önemli. Modelimizin tam gelebilmesi için.
Sadece baştan artırdım. Aynı şekilde ikinci zürafaya ikinci zürafa yaptım. Ve 5'e tamamlayacağım hemen. Daha sonra üzerine kiremit rengi ve krem ipimize devam edeceğiz. Yani bu sıramız son sıramız olacak. Hemen 5.'yi de yaptım. Bu şekilde. Şimdi yuvanın içerisine tekrar geri dönüyorum. İpimi yandan alt tarafa indiriyorum. Bu şekilde bir alt zemin hazırladık yuvamızı üzerine. Şimdi ben aynı işlemi buraya yapacağım arkadaşlar. Daha sonra üzerindeki modeli yapmak için döneceğim. Evet arkadaşlar, buradan ipimi alttaki yuvaya indirdim. Bu şekilde devam ettim. Yine arada 5 zürafa ve arasında da 2, 4, 6, 8 tane tekli sinek kanadı yaptım ve diğer modelimin alt zeminini yapıp tamamladım. Şimdi üstteki modelimiz için kiremit rengi olan ipimi taktım. Burada en baştaki pırpırdan bir düğüm atıp başlayacağım. Arkadaki ipimi uzun bırakacağım. Bu ipimizi yine iki kat olması için kullanacağız. Bu şekilde uzunca bir ip bıraktım arkada. Şimdi 5 zürafamızı 4 zürafaya düşüreceğiz. Bir sayı eksilteceğiz. Hemen 4 tane zürafa yapıyorum. Yeşil zürafamızın üzerine kiremit ipimizle devam ediyoruz. Hemen 4 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafamızın içerisine batıp ipimi araya atıyorum ve üzerine 3 tane zürafa yapacağım. Bir kalana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Baştaki zürafaya batıp ipimi araya atıp birer tane eksilterek devam ediyorum. Videolarımı severek ve beğenerek izliyorsanız arkadaşlar beğeni butonuna tıklamadan geçmeyin lütfen. YouTube'da beğeniler çok önemli. İnşallah beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdi son zürafamı yapacağım. İçerisine bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Şimdi baştaki alttaki zürafaya, buradaki zürafaya batıp bir yuva oluşturacağım.
Fazla bol bırakmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hemen yanından indirdim. Şimdi bu arkadaki ipimi iki kat olması için bu şekilde bir düğüm atacağım. Bunu parmağımla tutuyorum. Bir tane içerisine geçmek için boş bir düğüm atacağım. Bu şekilde. Şimdi tekli sinek kanadı yapacağım içerisine bu yuvanın. Bir tane pırpır yapıyorum. Hemen pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine çıkarıyorum. Yanındaki alttaki yuvaya batarak ipimi alt tarafa indiriyorum. Burayı tekli sinek kanadı ile dolduracağız arkadaşlar. 5 tane tekli sinek kanadı yapacağım. Ben burayı 5'e tamamlayayım, döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5'e tamamladım sinek kanadını. Yuvanın sondaki zürafanın içerisine batıp bir düğüm attım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Ortaya tam. Bu şekilde bir tane pırpır yaptım. Şimdi diğer tarafına da aynı işlemi yapacağım. Alttaki zürafaya batarak öncelikle bir yuva oluşturuyorum. Çok fazla bol olmasın. Tekrar yukarıya çıkacağım. Burada 3 kat olacak. Yukarıdan alt tarafa yapacağım için hemen içerisine tekli sinek kanatlarımı yapacağım. Ve soldaki modelimizi tamamlamış olacağız. Sağ tarafı da krem ipimle yapacağım. Aynı modelimi arkadaşlar. Birinci tekli sinek kanadımı yaptım. Devam ediyorum. Yine ikincisini yapıyorum.
Dördüncüyü yaptım. Sonuncu sinek kanadını yapacağım. Yukarıdaki tek kalan pırpırımızın içerisine de krem ipimle yine pırpır yapacağım arkadaşlar. Hemen orayı da yapayım, tamamlayayım. İki defa doluyorum ipimi keseceğim için. Arkadaki ipimi de en dibinden keseceğim, içeride yürüttüğümüz için. Ve bu şekilde modeli tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen krem ipimle buradaki pırpırı da yapayım, tamamlayayım. Ortadaki pırpırın üzerine ipimin arka kısmı sağda kalacak şekilde bir düğüm attım. Hemen içerisine 3 adet pırpır yapacağım. Başlarken ve bitirirken iki defa dolamayı tercih ediyorum çıkmasın diye. Ve bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben diğer taraftaki bölümümüzde de yine krem ipimle yapalım. Üzerine de kiremit renginde pırpır yapalım. Diğer modelimi de yapalım ve tamamlayalım. Son halini göstermek için dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Krem ipimle bu taraftaki modelimizi de tamamladık. Son hali bu şekilde oldu. Gerçekten ağır ve gösterişli bir model oldu arkadaşlar. Arasındaki tekli sinek kanadı sayısını artırabilirsiniz. Oldukça ağır bir model olduğu için. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Renkleri de çok uyumlu oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.